Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için rondodan çok güzel bir çiğ köfte tarifiyle geldim. Pratik ve kolay, oldukça lezzetli. iki su bardağı ince bulgur, esmer bulgur da kullanabilirsiniz. iki su bardağı sıcak suyu ilave ettikten sonra beş dakika dinlendirdim. Ardından bir adet soğan, bir adet sarımsak, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı nar ekşisi, yarım su bardağı sumak, yarım su bardağı isot, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası. Güzelce ilave edip kapağını kapatıyorum. Rondodan çekiyorum. İlk önce düşük ayarda, ardından yüksek ayarda güzelce çekiyorum. Ara ara karıştırıyorum arkadaşlar. Sıcak suyla olduğu için toparlanması birazcık zaman alıyor. Dinlendire dinlendire dediğim gibi soğudukça kıvam alacaktır zaten. Şöyle en son kıvamı bu hale geldi. Yaklaşık beş on dakika kadar rondodan çektim ve artık yavaş yavaş servise geçebiliriz. Yumuşaklığı bu şekilde, çok sert veya çok yumuşak değil. Yavaş yavaş sunum kısmına geçirip videomu da sonlandıracağım arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.